Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Müsaadenizle birinci kata çıkacağız.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Sizler
Hoş geldiniz başkanım.
Girdi. Ee, ben mesela onun vuruluş şeklini, yerini bilmediğim halde rüyamda tamamıyla görerekten, bana gülümseyerekten sakın ha devam dedi. Biz de ondan etkilenerekten hem derne-, e, dernekçiliğe de açısından gökyüzünde parıldayan yıldız olarak tasvir ettik ve onları bu şekilde sergiledik.
Çok sağ olun. Emeklerinize sağlık. Allah razı olsun.
Sağ olun. Bir doğum tarihi, şehadet tarihi, olay tarihleri, şehitlerimize şehadet tarihleri. E, işte bu sözden etkilenerekten tüm şehitlerimizi birer yıldız olarak tasvir ettik, sergiledik.
Tebrik ederim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Türkiye zorluklardan gelerek bugünlere ulaşmıştır ve yaşadığımız coğrafyanın zorluklarına bakarak da yine zorluklarla mücadele etmeye pek tabidir ki devam edecektir. Bu mücadele de bu topraklar üzerinde ila nihayet sürecektir. Ve biz diler ve e, isteriz ki yaşadığımız topraklarda huzur olsun, refah olsun, mutluluk olsun. E, şehitlerimiz olmasın, gazilerimiz olmasın ama bu topraklarda bizi e, dün e, dünde yaşadıklarımız bellidir ki e, rahat bırakmayacaklardır. O sebeple bu ülkenin her zamanki kadar bugün de birlik ve beraberliğe ihtiyacı vardır. Ben bir memleket evladı olarak arkadaşlarımla birlikte şehitlerimizin anılarına, gazilerimizin anılarına, emeklerine her daim saygı göstereceğimizi ve gerek şehitlerimizin gerek gazilerimizin hak ve hukuklarını nefes aldığımız müddetçe korumaya devam edeceğimizin sözünü vermeye geldim. Bundan emin olabilirsiniz ve Türkiye kim hangi tuzağı, nerede, nasıl, hangi planla kurarsa kursun, karşılarında sizlerin iradesiyle bizleri bulacaktır.
Sizleri doğru bir biçimde de temsil edebilmek şerefini Cenab-ı Hak bize e, bahşettiyse ve biz onun hakkını vermeyi becerebiliyorsak, işte o zaman ne mutlu Türk'üm diyene ifadesini ağzımız dolu dolu sarf edebilme imkanını da elde etmiş oluyoruz. Bir şeyden emin olun, sizin toprağa verdiğiniz evlatlarınızın hak ve hukukunu bu ülkede hangi planı yaparlarsa yapsınlar hiç kimseye çiğnetmeyeceğiz. Onların kanı üzerine inşa edilmiş bu vatanı, bu cumhuriyeti de onlara çiğnetmeyeceğiz. Sonuna kadar davanız davamızdır, mücadeleniz mücadele, mücadelemizdir, hatıralarınız da hatıralarımızdır. Bunu bilmenizi istiyorum. Tekrar hüsnü kabulünüz, misafirperverliğiniz, kadirşinaslığınız için ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olun.
Ait. Ee, bunu şehit ve gazi aileleri bizzat kendisi üretiyor. El emeği, göz nuru, şehit sancaklarımızı size emanet etmek istiyorum. En güzel yerde muhafaza edeceğinize emin olun.
Şerefle çok teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldiniz. Esnaf Odalar Birliği Başkanı İbrahim
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Kabulünüz için. Sağ olun, şerefle.
Buraya mı açacağız?
Efendim elli kişi falan var.
Öyle mi? Tamam.
Teşkilatlarını önemseyip buraya da program düzenlediği için Doğuş'un ve Kurtuluş'un şehri Kütahya'ya esnaf teşkilatları adına hoş geldiniz diyorum Sayın Genel Başkanım. Şeref verdiniz. Küçük esnafın belirli sorun sıkıntılar oluyor. Bunları da elimizden geldiğince işimizde bu olduğunu düşünerek.
Kurulmuş eski dönem yirmi birinci ve yirmi üç, yirmi bir ve yirmi üçüncü dönem Kocaeli Milletvekili.
Sayın Genel Başkanım, çözüme daha çabuk ulaşmasını sağlıyoruz. Nihat abi hoş geldiniz. Nihat abi de bizim çok sevdiğimiz bir abimizdir.
Aklını karıştırıyor. Dervişoğlu da yeter diyor.
Telafisi zor oluyor diyorsun.
Evet. Efendim İsmail Bey'i tanıyorsunuz. İsmail Yücel.
Tanıyorum evet. Daha bekliyoruz. Tabii ki buyurun.
En derinliklerinde hepimizin ortak paydada olduğu istediğimiz amaçlar ve doğrultular var. Meclis başkanımız ifade ettiler ama e, bazı konularda küs.